Hepinize tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Aras ve bugün sizlerle beraber. Bakın arkadaşlar, Clash Royale'de şu anda güncelleme geldi işte, gelmiştir. Evet evet bakın yedi kat ikisi de geldi. Ega bayram kutlu olsun. Teşekkür ederim senin de. Bakın arkadaşlar, şurada Legendarayın Sonsuz Iksir Mücadelesi. Burada da ben sandık biriktirdim. Şunu şöyle açalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. yirmi ikinci kadememiz geldi. yirmi ikinci kadememizi de açtık. Şöyle bir destansı bile vermedim. Püh be tüh. Legendarayın Sonsuz İksir Mücadelesinde hemen oynayacağız arkadaşlar. Evet, Sonsuz İksir Mücadelesi gerçekten bence çok iyi. Şöyle şunları korumaya alalım biz bir. Şöyle bir yarasalar, şöyle bir madenci koyalım, şöyle bir prens koyalım. Şöyle bir tekrar dev koyalım. Şöyle bir tekrardan elli dolar koyalım. Şöyle bir koruma koyayım. Şöyle bir yarasalar koyalım. Şöyle bir madenci koyalım. Şöyle bir şey, alev topu koyalım. Şöyle bir dev koyalım. Şöyle bir korumalar koyayım. Şöyle bir prens koyalım. Şöyle bir madenci koyalım. Şöyle bir elli dolar koyalım. Şöyle bir dev koyalım. Şöyle bir... Ona ne oldu adam ne yaptı lan? <laughs> Ama baksana benim kadroya abi, nasıl bir saldırı bu. Evet arkadaşlar, ilk ilk hemen yirmi devimi aldım. bin altın için oynuyoruz. Hı, bu, bu da geliyor. Bu nasıl? iki bin, iki bin, iki bin, iki bin altın. Aha tamam, sandıklar iyi. Bu da o koç binicisi neydi? Tamam arkadaşlar, hemen bir maç daha yapalım. İnşallah kaybetmeyiz. Şuradan bir dev koyalım. Şöyle elli dolar koyalım. Şöyle şöyle iskeletleri koyalım. Şöyle korumaları koyalım. Şöyle şöyle alev topunu koyalım. Şöyle şey şöyle bunu koyalım. Böyle bunu koyalım. Böyle bunu koyalım. Böyle böyle çarpma atalım. Şöyle bir şöyle bir tutma gerçekleştirelim. Şöyle bir tutalım tekrardan adamı tutalım adamı ve şöyle saldıralım derken şöyle bir çarpma atayım. Şöyle bir sal şöyle bir tekrardan saldırı yapayım. Şöyle bir adamı tut, tutmaya çalışalım birazcık şöyle. Pat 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 pat. Şöyle şu ben büyücüleri alayım oradan ben. Şöyle bir madenci koyayım. Şöyle bir korumalar koyayım. Şöyle bir yarasalar koyayım. Şöyle bir şuraya ben bir alev topu atayım. Şöyle bir çarpma atayım. Şöyle bir elli barbar atayım. Şöyle bir korumalar atayım. Ama ben maçı kaybettim arkadaşlar şu anda. Belli yani maçı kaybettim. Baksanıza adam ne yaptı. Oha, adamın desteği çok iyi. Oha Hacı Baba adamın desteği iyi. Oha, adamın desteği acayip iyi. Oha arkadaşlar, tutamam tutamam tutamam. Baksanıza oğlum. Nasıl tutayım yani? Bana ben bir Pekka lazım. Pekka lazım. Pekka Pekka Pekka. Abi kaybetmemem lazım ama bu ne?
Kopyala dedim. Şu, şu, şu desteğin yerine bir yapıştır. Yapıştırdım. Hemen bana şu P K'yı bir alalım biz. Biz kimin yerine alalım? Okçular ne yapıyor oğlum? Hemen şu bin altınımız için oynayalım arkadaşlar. Yenmem lazım gerçekten. At baba at at. Sıkıntı yok, at. Şöyle bir çarpma koyayım sana ben. Şöyle bir şuraya bir alev topu atayım. Şöyle bir pek koyayım. Şöyle bir elli dolar, elli dolar var. Şöyle bir çarpma. Şöyle bir alev topu. Şöyle bir yarasalar. Şöyle bir pekka koyayım. Şöyle bir korumalar. Şöyle bir elli dolar var. Ve adamı tuttuk şu anda çok güzel bir şekilde. Şöyle bir dev koyayım ben. Şuraya tekrar yarasalar koyalım. Şuraya korumalar koyalım. Şöyle bir pekka koyalım. Şöyle bir çarpma atalım. Şöyle bir madenci atalım. Madenci niye attım? Yanlışlıkla attım. Şöyle bir elli dolar koyalım. Şöyle bir korumalar basalım. O adam bir saldıralım ama adam çok iyi çok iyi saldırıyor şu anda. Adam önde. Adam acayip bir şekilde öne geç. Ana adam önde. Adam çok önde yalnız, tutmam lazım. Şöyle adam benim saldırı tekrardan boşa çıktı. Şöyle bir yarasalar koyayım. Şöyle bir şöyle bir çarpmalık bir olay var mı diyecektim ve varmış. Şöyle bir alev topu atayım. Şöyle bir alev topu var şuraya. Şöyle bir korumalar şuraya. Şöyle bir şuraya bir pekka koyayım. Şöyle bir yarasalar koymam gerekiyor. Şöyle bir çarpma, şöyle bir alev topu, şöyle bir korumalar, şöyle bir alev topu var. Şöyle bir pekka. Yalnız tacı verdik, tacı verdik, tacı verdik. Tut tut tut. Tut, tacı verdik, tacı verdik. Hayır, tutun. Tutun oğlum, tutun, tutun, tutun. Tutun lan, ne yapıyorsunuz? Lan tacı verdik. Lan tacı verdik, tacı verdik, tacı verdik, tacı verdik. Lan oğlum tacı verdik. Lan tacı verdik arkadaşlar. Elendim ben bu, bu şeyden. Elendim ben bu Legendarayın Sonsuz iksirinden. Abi iksir, abi iskelet ordusu acayip iyi gidiyor ya. İskelet, iskelet ordusu lazım. Şöyle bir iskelet ordusu şunun yerine koyalım. Çarpma bir boka yaramıyor. Bana iş için teşekkür ederim demiş, çıkmış. Neden çıktın oğlum? Hadi. Tekrar maçımıza girdik arkadaşlar. Adam dokuz sekiz seviye çıktı. Şuradan bunu böyle bir saldırı yapıyorum. Bu adam ben yeneceğime inanıyorum. Çünkü sekiz seviye ve adam oynamamaya başladı. Şu anda şöyle bir çarpma, şöyle bir şuradan bir dev, dev saldırısına başlayalım ama şuraya şöyle bir saldırı, şuraya bir alev topu, şuraya bir çarpma, şuraya bir iskelet ordusu, şuraya bir barbarlar, Elido barbar. Ve ben şimdi burasını tutayım birazcık. Burasını şöyle bir çarpma, çarpma yanlış attım. Sıkıntı yok ama.
Adam çok iyi saldırıya geçiyor. Adam çok iyi saldırıya geçti. Adam çok iyi saldırıya geçti. Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Olmaz, olmaz, olmaz. Dur bakayım sen. Pekka onu, onu sizi, seni durdurur ki. Pekka seni durdurur ki. Pekka, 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 Pekka. Hadi Pekka, hadi Pekka. Pe Pekka ölüyor. Bir tane daha Pekka, bir adet daha Pekka koydum. Şöyle bir alev topu koyayım şuraya. Şöyle bir, şöyle bir. Abi orada şey varmış, Valkyrie varmış. Valkyrie görmedim. Şöyle bir Pekka yanlış attım. Şöyle bir çarpma koyayım. Şöyle bir şey koyayım. Derken adam beni ne yaptı? Adam beni ağlattı. Sıçtım ben. Bu ne be? Bu ne be? İlk maç dedim. Arkadaşlar bu adama da ben kaybettim ya. Lanet olsun ya. Lanet olsun. Lanet olsun hocam. Hocam bu nedir? Bu nedir bir, bir maç? Bu nasıldır? Bu nedir hocam? Bu nasıl bir maç? Hocam çok ortada geçiyor maç. Bu ne lan? Bu ne oğlum, ben adamı tutamıyorum ya. Full düşük. Alev topunda mı tutacağım oğlum ben full? Hop şöyle bir çarpma atayım. Hop şöyle bir şey yapayım. Hop. Hop şöyle bir alev topu koyayım. Hop şöyle bir iskelet ordusu koyayım. Hop şöyle bir barbarlar koyayım. Hop şöyle bir çarpma atayım. Hop şöyle bir korumalar. Ve hop şöyle bir alev topu tekrardan. Alev topu tek beni alev topu kurtarıyor gerçekten. Şu anda şöyle bir adamı ortaya aldım. Şu anda iyi gitmiyor arkadaşlar. Çok fazla geride gerideyim ben şu anda. Ama yine de sıkıntı yok bence. Şöyle bir bayağı iyi saldı tut, tutuyoruz adamı arkadaşlar. Bence böyle bir tutma yok. Ama adam aldı beni. Tutamadım, tutamadım. Tutamadım. Tutamadım adamı da iyileştirme. Bir iyileştirme var adamı. Nasıl tutuyor o iyileştirme adamı? Hadi korumalar, hadi korumalar, hadi korumalar, size güveniyorum. Hadi lan, hadi lan adamsınız. Ananı satayım. Eğlendim arkadaşlar. Gerçekten bu, bu, bunun olacağını biliyorum. Bunun olacağını biliyordum. elli taş mı? elli taşlık bir şey yok aga bunda. Aga hayır, dev sandık elli taşlık bir şey yok dev sandıkta. Aga hayır, ben katılmayacağım. elli taş vermem. Evet arkadaşlar şöyle tekrar şöyle bir maç atalım. Kadın şu, şu şekilde alalım. Lanet olsun ya öyle oyna.
Süper sen. Adam olacaksın. Konuşma lan. Sana, sana demedim abicim. Sana demedim, sana demedim. Sinir oldum bu adama da kaybetmeyeceğim, tamam mı arkadaşlar? Sinir oldum bu adama da kaybetmeyeceğim. Çarpma sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Hiçbir sıkıntı değil. Bu bana bir tane adamsın. Alev topuluk bir olay var mı dedim de yok. Şimdi şöyle bir alev topu iyi gider. Hop. Easy. Çok iyi. Hop şöyle bir çarpma atayım, adamı durdurmuş olurum. Hop şöyle bir madenci git, gitmedi hızlı. Hızlı gitseydi birazcık etki yapardı da gitmedi. Kastı oyun orada bir, birazcık. Şu anda ben öndeyim arkadaşlar. Bu maçı ben uzatmalarda yeneceğim herhalde çünkü ikimiz de hızlı saldırı yapamıyoruz. Ama yenerim ya, sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle bir prens basayım. Minyonları at bakayım minyon. Niye atmıyorum oğlum? O, onunla, onunla mı atmayı düşündüm? Tamam anladım. Adam onu atmak istedi. <laughs> Tamam atsın. Sıkıntı değil. Şöyle bir alev topu atayım. Bam. Şöyle bir çarpma atayım. Bam. Şöyle bir abi maden. Abi yarasalar yerine madenci attım, ben mal mıyım? Şöyle bir yarasalar basayım şu minyonlara karşı. Şöyle bir çarpayım adamı ben. Hadi hadi adamsın prens. Adamsın prens. Adamsın prens. Böyle bir adamlık yok be prens be. Yok be yok yok. Of, tutamıyorum tutamıyorum ki. Tutamayacağım. Tuttum tuttum tuttum, okey. Okey, easy easy bro easy bro easy bro easy bro easy bro yay. Yes bebeğim. Hayır hayır hayır. Hayır yapma. Yapma onu yapma. Onu yapma, sinirlenirim. Onu yapma. Onu yapma. Yes. Yendim, uzatmalara gitmedi maç. Ha, yendim. Evet arkadaşlar, bu maçı yendik. otuz üç kupa aldım. otuz üç kupa almam, almam iyi oldu gerçekten arkadaşlar. Çok iyi oldu bence. Gerizekalı. Evet arkadaşlar, boş verin ya.
Hala ben büyüküm değil mi? Lanet olsun sizin gibi klana. Şimdi çıkacağım var ya, bir daha girmiyorum bu klana. Fatih kazandı mı? Fatih üye şimdi kendine zaten Fatih çıktı, evet. Hemen şimdi tabutçuya girecek. Tabutçu nerede? Tabutçu, tabutçuya gir bakayım, bir göreyim seni. Evet bakın girdi tabutçuya. Şimdi kendini terfi ettirecek Fatih. Fatih şimdi üye ya, kendini takip tarif ettirecek bakın üye. Bakın terfi etti. Bak büyük oldu. Tarif ettirmek için girdi o bak. Lak lider yardımcısı yaptı. Rica ederim yazayım. Rica, rica ederim. Derim. Rica ederim yazdım. Anlayışın için teşekkürler demiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben daha ben bir üç gün daha beklemeyeceğim. Klasik mücadele açacağım. Evet açacağım. Açacağım. Savaş. Savaşacağım arkadaşlar ben klasik mücadelede. on ikide on ikide on iki yap yapabilir miyim sence? Bence yapamam. Ama bence rekorumu, rekorumu geçerim çünkü ben çok güzel kadrolar buldum kendime. Abi çarpmayı atamadım. Abi çarpmayı atamadım. Çarpmayı çarpmayı. Artık artık gerek kalmadı zaten çarpmaya. De bir kere bile vuramadım be kanka. Boşa gitti be kanka. Seni boşa kullandım be dev. Şöyle bir prens atayım. Yalnız oduncu ne alaka amına? Neyse küfür yok. Ben abi büyücüyü tutayım diye attım onu. Büyücü daha çok zarar verdi bana. Büyücü okçu. Ne yaptım ben, sıçtım. Saat iki, iki kırk altı, saat bir oldu. iki, iki, üç oldu saat arkadaşlar. Bu videoyu da ben nasıl altıya yetiştireceğim? altıya atmam. altıya yetiştirmem lazım bu videoyu veya altı buçuk ya. altıya sıkıntı, altı, altı sıkıntılı. altıya yetiştiremem. Çağlardan çağlara. Neyse boş yapmayayım. Şöyle bir prens. Prens çok güçlü suyan değil mi sen? Evet. O çok sıkıntı yarattı bana. Ama neyse ben senin hasar verdiğini yeri geçtim değil mi? Geçtim evet. Onun için bence easy.
Bence çok sıkı, çok sıkı. Abi boşa attım alev topunu ya. Ben çok sıkıntı değiliz arkadaşlar. Abi çok sıkıntıdayız. Abi şu anda acayip sıkıntıya girdik. Acayip sıkıntıya girdik ama benim iksirim şu anda daha fazla. Ben şöyle bir iksir kullanacağım şimdi. Bekle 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 kullan. Şöyle bir madenci at. At bakayım bir iskelet olursun, ne yapacağım sana. Evet, çarpma. Bum. Ha. İyi oldu. İskelet olursa atmam. Çarpmayla iyi tuttum seni ben. Birazcık iksirim birikmesini istemiyorum. Şöyle bir alev topu attım. Ve gerçekten alev topu adama bir koydu. Öf, çok iyi koydu. Ama benim yarasalarım var, yarasalarım. Şöyle bir çarpma, çarp, çarptım adamı. Abi madenciye hasar, madenci öldü. Abi sıkıntıya girdik. Abi on beş saniyem kaldı. Abi hızlı olun. Abi hızlı olun korumalar. Hadi in. Hadi in. Alev topu yetmez. Hızlı olun. Ya anamı. Siktir git Supercell. İlk maçı kaybettim. Evet. İlk maçı kaybettim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bu videoyu da üç izleme istiyorum. üç izleme gelmezse artık Clash Royale yok lan. Yeter lan. İzleme vermiyorsunuz size de. Allah sizin de belanızı vermesin. Supercell'in, Supercell'in versin, sizin vermesin. Bay bay. <laughs>